Herkese selamlar. Uzun zamandır YouTube'a video koyamıyorum maalesef. Zamanım olmuyor. Bugün arkadaş da dedi ki yukarılara çıkalım, bir çay içelim. Güzel bir yer biliyorum dedi. Rize'nin Fındıklı köyündeyiz. Sanırsam Arılı köyü demişti galiba, tam hatırlamıyorum. Buradan dönüyoruz galiba. Evet, yol verdi arkadaş. Teşekkür ediyoruz duyarlılığı için. Sohbet havasında yolumuza devam edeceğiz. Gittiğimiz yeri de kısa da olsa çekerim. Doğa yolunda gideceğiz büyük bir ihtimal. Doğanın içinden. Asıl konumuz şu. Videolarınızda geceleri titreşim oluyorsa, şu şekilde herhangi bir titreşim oluyorsa bunu nasıl engelleyeceğimizi bu videoda bulacağınız. Yani bu video tam size göre. Hem sohbet havasında hem de olayı detaylı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Herkese iyi seyirler. Evet, videolarda yapay ışık titremesi videonun FPS değeriyle ve direkt ışığın frekans değeriyle alakalı. Türkiye'de ve Asya ülkelerinde kullanılan ışıkların frekans değeri genelde 50 Hz. Biz 50 Hz'e uygun FPS atamamız gerekiyor. Yani olay çok basit. 25 ya da 50 FPS'yi 50 Hz'lik bir ışıkta kullanırsak videoda ışık titremesi kesinlikle olmayacaktır. Aynı şekilde 60 Hz olan bir ışık kaynağına da 30 FPS ile 60 FPS değerini kullanırsak herhangi bir ışık titremesi olmayacaktır. Türkiye ve Asya ülkelerinde bu değer 50 Hz ışık değeri, Amerika ve bazı ülkelerde de 60 Hz olarak geçiyor. Video olarak da öyle. Mesela eskiden beri gelen bir şey PAL sistemi diyoruz. PAL sistemi 25 ve 50 FPS'den oluşuyor. 100 FPS de var bu arada. 100 daha çok böyle görüntüleri yavaşlatmak için kullanılan bir değer. O kadar değere çıkmaya normal videoda fazla ihtiyacımız yok.
İşte aynı, yani demek istediğim 60 Hz'lik bir ışık kaynağında, bu da Amerika'da var. Orada da 60 FPS ve 30 FPS'yi kullandığımız zaman ışık titremesi olmuyor. Ona da DTSC sistemi diyoruz. Yani aslında kolay, basit <laughs> anlatımı biraz uzun. Teknik bilgisi. Çok detaya girmeye gerek yok. Türkiye'de böyle vloglar çekiyorsak ya da işte herhangi bir alışveriş merkezinde videolar çekiyorsak 25 ve 50 FPS'yi tercih ediyoruz genel itibariyle. Ve ışık titremesinden kurtuluyoruz arkadaşlar. Konu bu kadar basit. Bazen de diyorlar ki işte 50 FPS'yi kullandık, peki 50 FPS'de de titreşim oluştu. Dünya biraz global hale geldi. Işıklar karışmış olabiliyor. Yani Türkiye'de artık 60 Hz'lik ışık kaynağı gelebiliyor. 50 Hz'lik ışık kaynakları Amerika'ya gidebiliyor. Türkiye, dünya genelinde de böyle karışıklık gösterebiliyor. O yüzden 50 FPS kullandığımız değerde de bazen ışık titremesi olur ama çok az olacaktır. Ya işin özü budur yani. Fazla da uzatmaya gerek yok gibi gözüküyor. FPS değerinin ne olduğunu anlatayım. Niye durduk? Evet, durduk.
Köye giderken gittiğimiz yol buradan mı gidiyordu, oradan mı gidiyordu tam hatırlayamıyorum.
Ben hiç gelmedim buraya.
Ben geldim de burası Süleyman'ın köyüne doğru, tam Süleyman'ın köyünü geçiyorduk ileride diyordu. Bu taraftan gidelim ben. Ben öyle hatırlıyorum.
Tamam, ben hiç bilmiyorum, bir şey diyemem.
Yoksa geri döneriz bak.
Tamam olur.
Şeymiş motor kokuyor.
O plastik hala kokuyor ha.
Hayır, aynı şey.
Araba geliyor.
Evet, <laughs> ne anlatıyordum ben bu arada? FPS, evet. FPS değerini söylüyordum. FPS'nin ne olduğunu söyleyeyim. FPS bir videoda bir saniyede çekilen fotoğraf karesi sayısıdır. Videolar aslında bilindiği gibi fotoğraflardan oluşuyor. Bu fotoğrafların bir saniyede peş peşe gösterimiyle oluşan görüntüye video diyoruz. İşte 25 olan saniyede 25 kare fotoğraf alıyor. 50 olan saniyede 50 fotoğraf kare alıyor. 50 FPS'de çekilmiş bir video 25 FPS'de çekilmiş bir video oranla daha akıcı bir görüntü elde ediliyor. 100 FPS'de var. 120 FPS'de var NTSC sisteminde. PAL sisteminde 100 var. 200 de var PAL sisteminde. NTSC'de 240 FPS de var. Daha yukarıları da var. Onları genelde ağır çekimler için kullanıyorlar. Yani böyle vloglar için pek, motor vloglar için özellikle pek lazım olan bir şey değil. Tavsiyem 50 FPS ve 60 FPS hızlarını kullanmamız. Ben genelde 50 FPS'de çekiyorum. Evet, bu konuda böyle. Şimdi herhalde yavaş yavaş gideceğimiz yere doğru varıyorum. Ben bu yoldan da daha önce hiç geçmedim. Bu da benim için bir ilk oluyor. Belki video izleyenler arasında bu yolu bilenler vardır. Evet, hava güzel. Doğa da güzel. Yol da fena değil. Yol da şu ana kadar güzel. Bayağı yol var mı acaba?
Evet, burada bir ilkokul da var. Burası bayağı mahalle gibi yani. Köyden daha çok sanki ilçeymiş gibi. Güzel bir köy görüntüsü bence. Benim hoşuma gitti tabii. Siz ne söylersiniz onu bilmiyorum. Evet, yolla sizi biraz baş başa bırakayım. Büyük bir ihtimal biraz sonra gelmiş olur muyuz onu da bilmiyorum. Bayağıdır gidiyoruz yani. Bakalım hadi hayırlısı. Evet, bu arada geldik galiba. Yo. Gelmemişiz. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Evet, galiba geldik. Burası biraz yokuş. Neyse. Park edecek yer bulduk. Şimdi girip bir bakalım nasıl bir yermiş.
Rize'nin Fındıklı ilçesinin Arılı köyüne geldik. Buranın adı Livadi Restoran'mış adı bak. İsmini bile okuyamadım. Oğlum okuyamadım ki. Livadi. Burada da yazıyormuş.
Arılıköy'de yazıyor değil mi?
Aha.
Ha, demlik var.
Evet, çayımız da geldi. Şu seste burada çay içeceğiz. Çaydanlıktan da ben gözüküyorum ha. <laughs> Ayna etkisi.
Evet, gittiğimiz yerde biraz park sıkıntısı var gibiydi. Yokuşa motorları koyamadık. Gerçi arka tarafta yer vardı, oraya girdik. Oraya koyduk motorları. Yer olarak güzel, doğanın içinde.
İnsanlar cana yakındı. Gayet güzel bir yerdi. Bir dahaki sefere daha detaylı gittiğim zaman daha detaylı bir şekilde anlatırım diye umuyorum. Dönüş yolunu fazla çekmedim. Arhavi'ye gidiş yolunu da büyük bir ihtimal çekmeyeceğim. Şu ana kadar izlediyseniz zaten çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.